Anne Kerem nakliye şirketini ayarladı, yarın sabah geliyorlar.
Ha öyle mi? Söyle iptal etsin. Siz de bırakın toparlanmayı. Çok sıcak. Ay. Ben okula kaydoldum.
Ne oldun?
Üniversiteye geri dönüyorum.
Hayda. Ya bu nereden çıktı şimdi anne?
Anne sen iyi değilsin de bizden mi saklıyorsun? Bak yani konuşabilirsin bizimle. Çok mu içine atıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani neden bizimle konuş... Tamam peki. Şimdi profesyonel destek alıyoruz. Ee, güzelce onlara her şeyi anlatıyoruz. Hiçbir şeyi içimizde tutmuyoruz çünkü bu böyle olmaz.
Kızım, intihar edeceğim demedim. Okuyacağım dedim. Ben o diplomayı alacağım, nahanda bu duvara asacağım. Tamam mı?
Tamam. Tamam Sedatcan biraz daha büyüsün, beraber gidersiniz anneciğim, olur mu?
Anne sen çok mu kolay zannediyorsun bu işleri? Bu yaştan sonra bunları yapabileceğini mi zannediyorsun? Anneciğim, <laughs> anneciğim. Anne, her şey değişti, haberin var mı? Yani artık bilgisayarlar falan var. Ya sen daha dün o akıllı telefonu çok fazla akıllı buluyordun da hani o meşrutiyetten kalma telefonu değiştirmek istemiyordun.
Ha vallahi. Telefonu şarjdan çekince kapanıyordu ya hemen.
<laughs> Ama benim şarjım sağlanmış demek ki. Yıllarca sizi besledim, büyüttüm, üniversiteyi bitirttim. Kendim mi bitiremeyeceğim? Ayrıca müjdemi isterim. Bugüne kadar kullandığınız harçlık kredisini ödeme vakti geldi. Sen harcımı, sen de defter kitap masraflarımı ödeyeceksin. Arkadaşlar konu kapanmıştır. Zira uzarsa kırıcı olmak istemiyorum. Bunlar tamam, kalem açacağız biraz. Şimdi suyunu da çok çektirmişim ben ya. Bu bu kadar. Resmen tayyör olmaz. Bu da Nuh Nebi'den kalma. Siyah. Siyah her zaman can kurtarandır. Bir de fular atarız buna, bitti gitti. Şu şekilde. Aa, neyse. Şu tarafta herhalde. Ama dur bakalım.
Yeni bir etkinlik var.
Buradayız.
Ah! Yavaş bir yavaş önünüze baksanıza yavaş.
Çok özür dilerim, görmedim.
Ama yani böyle aval aval havalara bakarsanız görmezsiniz tabii.
Ay pardon ya. Ay dur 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 dur. Şimdi hemen hallediyorum ben onu. Bir saniye hemen.
Ne o? Bir dakika, bir dakika ne o?
Merak etmeyin, bir şey değil. Şey leke çıkarıcı bu gibi durumlar için.
Yok tamam tamam istemiyorum. Batırdınız bir de tüy dikmeyin bari tamam.
Siz de elinizde kahveyle geziyorsunuz. Yani kahve böyle içilmez ki, oturarak içilir.
Allah Allah. Bütün gün böyle mi dolaşacağım ben şimdi?
Neyse hiç olmazsa özrü oldu bari bu çirkin kıyafetin. Bakın ne olur şu eğitim ve öğretimin ilk gününde benim moralimi bozmayın. Bu karşılaşma hiç olmadı farz edelim, tamam mı? Hadi ge- geçmiş olsun size. İyi günler.
Aa, benim yine be.
Allah'ım ya Rabbim. Ha, şey amfi dört ne tarafta acaba?
Hemen göstereyim.
Ay Allah razı olsun.
Hemen sağdaki kapı.
Ha.
Hoş geldiniz. <laughs> Biraz erken gelmişsiniz. İlk ders heyecanı herhalde. Bu arada ben bu dersin asistanı Meltem. Hayırlı olsun.
Aa, e, sağ olun, teşekkür ederim. Öğrenci işlerinden haber verdiler herhalde geleceğimi.
Tabii tabii, biz de sizi bekliyorduk. Buyurun lütfen.
Ah, çok naziksiniz. Hiç böyle bir karşılama beklemiyordum gerçekten.
Olur mu hiç? Sizden çok bahsettiler.
Öyle mi? Ne dediler?
Ne kadar değerli bir insan olduğunuzdan, azminizden, bu fakültenin tarihine şahitsiniz. Buyurun, kürsüye alalım sizi.
Kirsi? Tabii.
Bravo, bravo. Öldük heyecandan.
Hatun duygusala bağlayacak şimdi. Mendilleri çıkarın beyler.
Yeni eğitim ve öğretim yılında yeni eğitmeniniz olarak size eğiteceğim, adam edeceğim.
Ee, ben şaşırdım, gerçekten çok şaşırdım. Ee, yıllar sonra bu amfiye tekrar geri dönmek çok güzel bir duygu gerçekten.
Canım benim, yeni hoca sevgi pıtırcığı çıktı.
Çok teşekkür ederim. Çok duygulandırdınız beni. Teşekkür ederim.
Kaptanımız da geldi. Tanıştırayım.
Gerek yok. Biz tanıştık zaten.
Çok da müşerref olduk hatta.
Ee, kaptanımız Muğla'dan geldi birkaç evrak işi için. Çıkılacak araştırma görevi kendisinin gemisinde yapılacak.
Ben pek oratoryo insanı değilim. Darlanma geliyor amfilerle falan. Ee, evrak işlerini halledeceğim, kaçacağım. Susuz yerde yaşayamam ben. Seçtiniz mi araştırmaya gelecek öğrencileri?
Bilmem, e, seçmiş, seçilmiştir herhalde. Ee, ben de yeni geldim daha. Araştırma?
E bu seneki araştırmamız Eylül on beş itibariyle başlayacak olan.
Ha, e, tamam, evet.
Bildiğiniz gibi üniversitemiz olarak iki adet karettayı G P S ile izlemekteyiz.
Karetta mı?
Erkek olan karetta karettanın sinyalinde bir düzensizlik var. Aciliyetimizin sebebi bu. Bu yüzden bu yılki araştırmamızın önceliği bu kaplumbağaya ulaşmak.
Şimdi oldu. Ben de diyorum neden rüyamda görüyorum böyle sürekli? Tevekkeli değil, ondan görünüyormuş bana o şirin şeyler.
Şimdi benim gemiye kimler biniyor onu bir halletsek hocam.
Hocam mı? Ama böyle mahalle ağzıyla hoş mu? Yani kaba ve terbiyesizce, kusura bakmayın. Ee, evet, ben mi seçiyorum şimdi?
Evet.
Tamam. Gönüllüler.
Angarya geliyor tabii. Zora gelmek istemiyorlar. Yine sizin seçmeniz gerekecek.
Eh, tamam o zaman e, teşvik edici olması açısından ilk başa kendimi yazıyorum. Evet, birinci gönüllü benim. Ee, geçen sene kimleri götürmüştünüz?
En başarılı arkadaşları.
Yanlış yapmışsınız. Ee, bence notları en düşük olan arkadaşları götürelim ki...
Ki görevde başarısız olalım, gemiyi de açık denizlerde batıralım. Ya bana laftan anlayan, iş bilen, disiplinli adam lazım.
Siz geminizi sürün, gerisine karışmayın Kaptan Bey, lütfen. Gerçi bir kahveyi taşıyamıyorsunuz daha, o da nasıl olacak ya onu da bilmiyoruz. Ee, evet, e, madem e, geçen sene e, en başarılı öğrenciler gitti, bu sefer e, not ortalaması sondan e, beşinci sırada olanları götürelim ki burada öğrenemediklerini uygulamalı olarak orada öğrensinler.
Kerim, Ceren, Bora, Aylin, Cem.
Hocam, hocam, hocam. Oğlum bak var ya yakala. Hocam.
İsimleri pek saymazsak daha iyi olur.
Ben o zaman rektör beye onaylatayım listeyi.
Evet, rektör daha iyi olur, evet. Ee, huysuz kaptan, anlat bakalım ne yapacağız gemide? Ay ben de buraya gelirken sınavlara falan gireceğim zannediyordum ama.
Birbirimizi boğmazsak on beş gün açık denizde, Akdeniz'de karette peşindeyiz. Ne sınavı ya, pardon.
İyi dersler. Hoş geldiniz Yusuf Kaptan. Siz kimsiniz?
Aa, Nadide ben hocam.
Yani?
E, yeni hoca işte.
Kim?
Sen zannettikleri.
Ben nereden hoca oluyorum? Ben öğrenciyim. Afla döndüm.
E yani hoşuna gitti diye mi çıktın o zaman kürsüye?
Da- davet ettiler, çıktım, konuşma yap dediler, yaptım. Öğrenci seç dediler, seçtim, ne yapayım?
Neyi seçtin?
Gemiye binecekleri seçtim.
Ay, ay hiç böyle saçma şey duymadım. Canım geçin yerinize oturun.
Hocam, hocam, hocam gemi listesini iptal edelim.
Edeceğiz zaten. Hanımefendi her şeyi alt üst etmiş.
Takma kafana abla.
Dersin yeni hocası Ayşe Hanım'ın üstüne dün akşam akvaryum düşmüş. Gülme! Derslere bir süre gelemeyecek. Onun yerine ben seçeceğim. Gemiye de beraber gideceğiz.
Hocam, tanıştınız mı Ayşe Hoca'yla?
Sen sabır. Öğrenciyi alıp kürsüye çıkartmışsın. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Öğrenci miymiş? O zaman bu kağıdı ne yapacağız?
Yırtacağız.
Yırtamayız, direktör bey imzaladı. Ben bir koşu gidip değiştireyim istersen.
İstiyorsun ki yani topluca salak olduğumuzu rektör bey de öğrensin. Ha zaten zar zor ödenek buldu Ayşe Hanım bu göreve. Hani adam iptal etmek için en ufak bir yanlışımızı kolluyoruz. Yani sizin salaklığınızın arkadaşımın projesini mahvetmesine ben izin vermeyeceğim. Bak eğer bu olan bitenden rektör beyin haberi olursa seni böyle ince ince keser balık yemi yaparım. Tamam sus, kes. Ben halledeceğim. İş başa düştü artık. Evet arkadaşlar, gemiye maalesef bu liste gidiyor.
Yavaş! Ay!
Sakın kusma üstüme.
Çekil, çekil.
Ne haber?
Kameranız karşıda canım.
İyi be tamam.
Ay! Ay minnacık yer kusulamıyor bile. Öbürünü nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ne oldu? Beğenemedin mi? Pek mi hevesliydin gemiye binmeye?
Heves değil efendim, görev verildi. Hiçbirimiz meraklı değiliz sizin gül cemalinizi görmeye. Dümeni kim kullanıyor?
Sıkıntı yok.
Allah'ım! Yüreğim ağzıma geldi. Allah'ım bu ne? Ay. Ay mutfak mı makine dairesi mi belli değil. Ay. İşin çok zor ama başaracaksın Nadide. Senin elinden hiçbir şey kurtulmaz.
Dediğim gibi bu fındık, bu da fıstık. Onları G P S'te takip ediyoruz. Kaptanımız sinyalin olduğu yöne doğru bizi götürüyor. Yarın ikisine de ulaşmış olacağız. Bu arada yaşam alanlarında analizler yapacağız. Bu arada Argos sürekli bize veri aktarıyor olacak.
Argos kim hocam?
Oğlum sen Ziraat Fakültesinden mi geldin? <laughs> Karettaları Argos uydusuyla izlediğimizi bilmiyor musun?
Hocam Kerim bizim bölümü yanlış anladı. Animatör olacaktı çocuk. Şartlar.
Gemide bilimsel araştırmalarımız dışında da görevlerimiz olacak. Yarın bir grup benimle araştırmaya çıkarken iki kişi de gemide kalıp temizlik ve mutfak işlerine bakacak. Kocaman insanlarsınız. Aranızı da halledin.
Dramaminli kadın hasta zaten. Yanına birini verelim, mutfak ve temizliğe baksın.
Süper.
Hayır, iyiyim.
Aa, şey diyor. Ama anlamıyoruz değil mi çocuklar? Yok ya anlamıyoruz, kusura bakmayın.
Ben yarın zımba gibi olacağım.
İki kelime. Yerli, yer, yerli, yabancı, yabancı.
Zevzek.
Çöp çekelim. En kadim yöntemdir.
Ee, Olur.
Olur. Ha, eyvallah tamam bana uyar. Olur.
Şey, e...
Sen Kerim buyur kardeşim.
Çek Ceren. Kısayı alan babayı alır.
Süper. <laughs> Bulaşıklara kalmadım.
Aylin sıra sende.
Of, evet.
Bora?
Bu mudur? Budur.
O halde benim yerime çek, hak geçmesin.
Bu da kardeşim için. Buyurun.
Cem Nadide temizlikte. Hadi bize eyvallah.
<laughs> Bol bol su iç, geçmiş olsun.
Gece şey olursa tıklarsın.
Size iyi geceler.
Bak Munise Hanım'ı bile koymuş gruba. Ay paranoyak kızım benim. Ayol kadının kendine hayrı yok. Ne WhatsApp'ı.
Ay perişanlığımız çıktı bugün de be. Nasıl görünüyorum acaba yüzüm gözüm? Şunun şurada şeyi vardı. Resmi vardı oradan kendime. Bakıyordum. Nasıldı o? Ha, şöyle. Ha. Aç bakayım. Ay çok fena hakikaten. Ah.
Aa yeter ama ya mır mır mır.
Tamam tamam tamam. Kapattım.
Mesaj mı vakitte Naci?
Tövbe estağfurullah.
Aa.
Kusura bakma Berna'cığım, yanlışlık oldu ya. Ne? Ama yok be canım, ne zayıflaması daha ilk günden. Yok yok, hadi canım kusura bakma hadi. Alo. Ee, ha Nihal. E, evet canım yanlış bir şey oldu ya. E, elim yanlışlıkla şey etti. Kusura bakma, uyu sen canım hadi hadi.
Ya yeter ama ya. Uyumaya çalışıyoruz burada.
Tamam tamam kapattık. Alo. Munise teyze. A, a, yok iyiyim iyiyim. Hadi kıl sen namazını, Allah kabul etsin.
Kız sen ne alıp durun bakayım fik fik?
Yok bir şey yok, sinirim bozuldu biraz.
Ne canın sıkıldı?
Yok bir şey.
Bak bu denizlere, koylar güzel, balıklar güzel. Hepsi güzel. Sen daha güzelsin. Bundan gar ne olsun?
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Al bakalım Nihat abi. Ne haber Tuğrul?
Sağ ol kaptan.
Dişlerini göster onlara. Isır demiyorum ama dişlerin olduğunu bilsinler. Denizin kanunu bu.
Dayı, balıklardan neler var? Ne balık yakaladın bugün? Hoş geldiniz.
Geri gelsene. İşte bu süper.
Bu harbiden çok güzelmiş. Son, sonuncusu.
Karetta mı o? Buldunuz mu yoksa?
Yok. Taşınmışlar. Bulamadık.
Nasıl yani ya? Takip etmiyor muyduk? Yerleri belli değil miydi?
Erkeğiyle dişisi birbirinden ayrıldılar. Biz erkek olan bize yakındı. Biz onu takip ettik ama onu da bulamadık. Yarın bir daha bakacağız.
Eh olsun, yarın beraber bakarız artık.
Of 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 mis gibi kokmuş. Nadide abla ne var yemekte?
Vallahi beni bıraksaydınız anca konfleks yapardım size ha.
Ee, doğru iş bölümü olmuş işte.
Eh.
Takılma ya. Ev hanımlığı da bir bilim sonuçta. Bundan sonra böyle devam ederiz artık ha.
Hadi bakalım. Evet, keşke şey aşağıdaki çocuk da olsaydı, o da yeseydi biraz.
O kim ya?
Aşağıda biri yaşıyor zannediyor. Açık deniz sendromu. Tamam, kapattık konuyu. <laughs>
Anahtarı da vereyim, bir tur at istersen.
Kerim, Kaptan Bey'in yeri orası. <laughs> Evet, artık ana yemeğe geçebiliriz Nadide Hanım.
Evet, tabii. Buyurun efendim.
Oo, harika. Oo. Çok güzel görünüyor. Ne balığı bu?
Evet, e, çok özel bir sosla yapıyorum ben bunu. E, sosundan bol bol alın bakalım beğenecek misiniz?
Hmm, çok güzel.
Dalga sos balığı korusun. Afiyet olsun.
Hmm. Biraz sertmiş ama acayip lezzetliymiş hocam.
Yalnız sosu da çok güzel.
Kaptanın rakısından akşam iki duble çalarız değil mi? Lütfen.
Rüyanda görürsün.
Hadi be kaptan.
Harika. Siz niye yemiyorsunuz Nadide Hanım?
Ben köpek balığı sevmem hocam. Çöplerde hile yapıldı. Halep oradaysa arşın burada. İşte size Survivor.
Afiyet olsun.
Hocam lütfen. Bakın hocam, lütfen beni bir dinleyin. Rica ediyorum.
Ya Nadide Hanım, ev hanımlığı yapmaya gelmedim buraya, anladık. Ama dalmayı bilmiyorsan bizimle gelmenin de bir anlamı yok. Yine gemidesin.
Öğretirsiniz Ay. bana. Çabuk öğrenirim ben.
Gönüllü kadın.
Araştırma yapmaya çıktık buraya. İşi gücü bırakıp sana özel dalma dersi mi verelim canım?
Bizim zamanımızda yoktu böyle şeyler. Ne yapayım? Ya bir dakika. Yarın dalarım. Üstten bakıp ararım karettayı.
Dalga mı geçiyorsun canım? Kalıyorsun. Hadi çocuklar.
Hiç çekmiyor ki adam gibi.
Ay evet ya.
Ay yok, bunu koyma.
Aynen.
Aa, bunun için teşekkür ederim. Çok güzel.
Ayılabildin mi Nadide abla? Nasılmış kafası?
Ay her dalışta böyle oluyor mu?
<laughs> Yok ya, keşke öyle olsa. Biliyor musun asıl benim şimdi o kafaya ihtiyacım var.
Aa,
Ne kafasıymış o?
Ceren bu ne?
Ne ne?
Instagram'a bikinili fotoğraf koymuşsun.
Abartılacak bir şey yok o fotoğrafta.
Nasıl abartılacak bir şey yok ya? Like'layanlara bak, hepsi erkek. İki tane halı saha takımı çıkar buradan.
Hepsi arkadaşım, sen de tanıyorsun.
Daha kötü işte. Siliyorsun hemen bu fotoğrafı.
Tamam, telefonum aşağıda şarjda, silerim sonra.
Ceren. Aramız bozulmasın bak.
Eğer bunun için aramız bozulacaksa bozulsun Bora. Senin kaç tane kızı like'ladığını bilmiyor muyum sanki? Sınıftaki kaşar Selin'i bile like'ladın.
Bir gelsene benimle sen.
Ay çekiştirmesene beni ya.
Ne diyorsun sen ya?
E sen ne diyorsun?
Şey, e, ya bak dalga geçmeyeceksen bir de kafamı çok karıştırmayacaksan bir şey soracağım.
Ay söz veremem. Bir sor bakayım önce.
Ya şimdi siz burada Instagram'a resim koyuyorsunuz da akıyoruz diyorsunuz ya. Onu bana da öğretsene. Nasıl akıyoruz?
Akıyor. Şimdi onun için böyle hayatın akışkan olması lazım. Böyle teyzelikle olmaz o işler.
Çocuğum senin teyzen nerede? Evde oturmuş örgü örüyor. Bak ben burada sabah dalıyorum, akşam çıkıyorum. Klişelere boğulan sizsiniz.
Aslında doğru söylüyorsun. Hakkını yememek lazım. Senin de böyle bir güvenin yerine geldi sanki.
Benim güvenim zaten vardı da biraz su yüzüne çıktı.
Hadi o zaman sana bir mail adresi alalım önce. Sıra dışı kadın.
Var zaten benim mail adresim. Okula girerken almıştık.
Bravo. <laughs> Dur bakalım, çok iyi çekmiyor ama alacağım ben sana bu Instagram adresini.
Ahay o günler, o günler.
Ay yazık, bu da Ceren'e aşık.
Bir günlük mutluluğa.
Ay senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor.
Aylin'cim, iki çocuk büyüttüm ben. Siz anneleri babaları saf zannedersiniz ama asıl saf olan sizsiniz. Sizin o halının altına süpürdüğünüz yaramazlıklarınızdan koleksiyonumuz var bizim.
Bana kalsa hep yaz isterim. Eylül böyle insanı biraz duygusallaştırıyor değil mi?
Sen esas şu halının altına bak.
Araştırma gemisi değil, aşk gemisi.
Evet arkadaşlar, bugün buradayız. Malzemeleri de indirin. Öğleye kadar buradaki işlerimizi bitirip sonra dalacağız. Hadi.
Paletleri alsak mı? İşine bak, işine. Kaytarma, kaytarma.
Hocam, dip şıkır şıkır tertemiz.
Hocam, biraz akabilir miyiz? Arkadaşları çatlatmak istiyoruz da lütfen.
Tamam tamam hadi akın.
Gençler, hadi akıyoruz. Haydi, haydi alem güzel görsün.
Hey. Sonra benimkiyle de çekilelim. Aylin duydun mu?
Aa, biri bizi Instagram'da yorum manyağı yapmış.
Aa, kimmiş o?
Annem.
Annem.
Mert'in çizdiklerini zaten çok beğendiler. Bakın şimdi bu projenin bir haftaya bitmiş olacağını söylüyorsunuz değil mi? Zamanında teslim edemezsek çok mahcup oluruz ona göre. Çok iyi müşterilerimiz bunlar.
Allah Allah. Ya aşkım telefonda konuşuyorum, görmüyor musun? Tamam, tamam. Tamam arayacağım. Arayacağım oğlum ben seni. Kapat tamam hadi. Al. Oğlum bir rahat verin ya. Tamam hadi hadi hadi. Hadi.
Öf. O öf bana değil biliyorum.
İçinde bulunduğun duruma. Kafa ütülemeye gelmedim merak etme. Al. Biz de üniversitede tanışmıştık eşimle. Ama biz aynı bölümde değildik sizin gibi.
Tamam. Sen de annem gibi başlama. Evleneceğiz okul bitince.
Sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Balık çiftliği falan mı yoksa akademisyenlik mi?
Bora Eskişehir'de babasının işlerinin başına geçecek. Ben orada ne yapacağım ki su ürünleriyle ilgili? Ya denizde olmayı seviyorum ama... ben de oranın jeopolitik önemini kullanırım. Her yere eşit mesafede.
Bütün bu rüyaların en kötü kısmı da uyanması oluyor işte.
Herkes
Karettanın sinyali şu anda yan koyda.
E çok güzel, gidip bakalım hemen.
Sinyal sabitlendi. Şu anda hareket etmiyor.
Aa, niye hareket etmiyor acaba? Bir şey mi oldu?
İnşallah yaşıyordur. Hadi. Kerim, sinyalin başından ayrılma.
Bora, şu tüpe yardım eder misin?
Tamam.
Ya.
Ay Nadide Hanım, lütfen kahramanlık yapmayın. Daha çok yenisiniz. Dediğiniz gibi böyle üstten ufak ufak. Yani ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Tamam hocam, tamam, tamam. Şu boru nereden geçiyordu?
Hadi çocuklar. Yani sizi tebrik ediyorum. Su altında çarpışmayı başararak tarihe geçtiniz. Tebrikler. İyi misiniz?
İyiyim hocam, iyiyim.
Ee hocam, kabuğuna kadar yemişler tospayı. Bir tek G P S'i kalmış. Bu durumda?
Ya ne kafa varmış kızım sende ya. Tuğla mübarek.
Öküz gibi yüzmeseydin sen de o zaman insan bir etrafına bakar.
Gel bakayım, gel.
Gerçekten öldü mü karettamız?
Hayır, nereden çıkarıyorsunuz bunu Allah Allah?
Hocam dönecek miyiz şimdi ya? Ben sevmeye başlamıştım buraları.
İnsanın kafasını mermiden, kılıçtan, baltadan koruyan bu miğfer fikri nereden çıkmıştır biliyor musunuz siz? Kaplumbağanın kabuğundan. Bırak, kaplumbağa bu, öyle kolay kolay bir şey olmaz. Kafasını esmiştir, atmıştır aparatı, basmış gitmiştir canım.
Bence de. Dişisinin yanında bulacağız biz onu, hissediyorum ben.
Nadide Hanım'ın güçlü hislerinin dışında bilimsel gerçekler de bunu işaret ediyor. Yarın dişiyi bulduğumuzda erkeği de buluruz inşallah. Hadi dağılın.
Nadide Hanım, bugün pek pas vermiyoruz. İyi misin?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz. İyiyiz.
İyi. Herkes iyiyse mesele yok o zaman.